Selahaddin öldü mü yoksa gizemli bir şekilde geri mi dönecek? İzlemeye devam et. Herkese merhaba, dizi karşınızda. TRT 1'in muhteşem dizisi Kudüs Fatihi'nin 51. bölümü bu akşam 20'de ekranlarda. Sultan Selahaddin zehirli okla vuruldu. Onu Elyesa ve Mahes kurtardı. Ama Sultan bambaşka bir yerde gözlerini açıyor. Kadı Fazıl kedere boğulmuş durumda. Börü'nün içindeki öfke patladı. Annesi ve Şemse'nin esir düştüğünü öğrenince intikam yemini etti. Bu öfke onu sultanın adamlarıyla karşı karşıya getiriyor. Atsız'la aralarında büyük gerilim. Kudüs'te ise Balian'ın hocası Yudas sahneye çıkıyor. Baldwin büyük zafer kazandı ve Selahaddin'siz Müslümanları küçümsüyor. Ve beklenen an Selahaddin geri dönüyor. Merhamet vakti bitti. Sultan Balian'dan hesap soruyor ve onu yere seriyor. Bu bölümü kaçırmayın. Beğendiyseniz yoruma gelin ve arkadaşlarınıza gönderin. Yeni dizi yorumlarım için beni takip edin.